Biraz geç başladım lakin Gachiakuta'nın ikinci bölüm incelemesi için karşınızdayım. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Sizlere şimdiden iyi seyirler dilerim. İkinci bölüm hakkında hani birinci bölüme nazaran e, manga gibi aslında hızlı giriş yapıyor ve diyecek birçok şey var. Çay ve kahvenizi hazırlayınız. İyi seyirler dilerim. Şimdi Gachiakuta'da e, son birinci bölüm incelemesini yapıyorken ben şahsi olarak çok böyle C G I, yani üç boyutlu modelizasyon, iki boyutlu bir multimedyada çok hayranı değilim. C G I'nin oyunlarda bile mesela belli kalıplarda kötü yapıldığında çok aşikar oluyor, bariz oluyor yani. Ondan dolayı mesela başarılı da olsa mesela Dragon Ball Super, Super Heroes, Chainsaw Man birazcık ham gözüküyordu ama fiziksel olarak o hareketliliğin içerisinde Katanaman dövüşünde özellikle başarılı bulmuştum. Lakin hayranı değilim. Şimdi birinci bölümde birazcık daha hani Rudo karakterimiz bu hani e, cehenneme doğru inerken, yani kendi şehrinden idam edilip, idam dediğim yani aslında e, onun mahkeme sonucunda hep yerin altına e, gönderdiklerinde hani orada büyük canavarlar vardı. O canavarlar bir tanesini görmüştük galiba ve o modelizasyon bana ham geldi ama enteresan bir sürpriz oldu ki bu ikinci bölümde zaten başlangıçta hani kronolojik olarak da incelemesini yapmaya kalksak Rudo e, çöplüğün içinde kalkıyor. Öyle bir büyük bir çöp ki yani aslında yıllar boyu e, sürekli aslında şey zengin tayfa ve fakir tayfa çöplerini aynı yere ataraktan e, orası artık öyle bir hava kirliliği var ki Rudo karakteri adam akıllı nefes alamıyor. Ve nefes alamadığı için de zaten şey kan kusuyor, pis kokuyor, sağlıksız ve o deşarj dediğimiz o ortamın içerisinde şey var işte, yani canavarlardan şey çöplerden oluşan canavarlar var, büyük büyük tipi. Ve burada hoş bir sürprizim şu oldu. Canavarların kafa kısmındaki artık üç boyutlu o C G I'nin filtresi o kadar fonla yani şey e, peyzajla uyum içerisinde ki böyle tam anlamıyla C G I ya da böyle e, yani ekrandan hortlamış gibi C G I olarak görmüyorsun. Çok kaliteli buldum. Basit bir filtre, acaba C G I'nin üzerindeki filtre mi peyzaja uygun oldu bilmiyorum ama bana çok da yekpare geldi yani bu C G I fonuyla birlikte. <clears throat> Ve aynı zamanda tabii öyle diyorum da eğer C G I belli ehemmiyet gereken yerlerde daha fazla animatörlerin iş yükünü alıyorsa ve hatta dikkat etmeleri gereken yerlerde daha fazla enerjiler, enerjilerini harcayabiliyorlarsa ne güzel, öyle teknoloji kullansınlar yani tabii.
Ee, ve Rudo karakteri de burada. Ee, tabii mesela birinci bölümde başlangıçta hani çöp e, hırsızlamıştı ya zenginlerden. Sonuçta Rudo da hani baştan çok güçsüz değil çünkü e, kurşunlara ıskalayabilen bir çocuk. Dolayısıyla orada da ikinci bölümde bu devlere karşı da hatırlanmış olduk. Hani ne kadar böyle ha yine şaka maka Rudo karakteri hani kendisini de koruyabiliyor misali. Çünkü darbeler falan da alıyor. E o hani kötü bir atmosferin içeris- içerisinde olmasına rağmen yine iyi savundu kendisini. Ve burada e, birazcık e, Urara karışımı diyeceğim. Goro, Gojo karışımı diyeceğim. <clears throat> Böyle bir e, adamla tanışıyoruz. Enjin. Enjin de zaten mangada ben o şey hmm, yani o başlangıcı çok merak ediyordum. Çünkü bir tane tekme ataraktan başlıyordu ona. Enjin karakteri ya girişi hani hem böyle iplemeyen, hem böyle güçlü, hem birazcık böyle kifayetsiz gözüküp aslında böyle bir önem veren böyle bir karakter gibi. Ondan Urara Gojo karışımı olarak görüyorum. Ve girişi de çok güzel. O kadar hani e, bu karakterler o e, yani e, şeyde Gachiakuta'da karakterlerin entrodüksiyonu o, entrodüksiyonlara o kadar kendi sıfatlarına mantıklı bir şekilde giriş yapıyorlar ki Enjin de böyle önce önce sessiz konuşuyor falan. Rudo da merak ediyor. Kimsin? Neredesin? Neredeyim? Niye bunlar saldırıyor falan bağıra bağıra. Ve o da diyor ki sessiz ol, sessiz ol. Ondan sonra bir böğürmeye başlıyor. Ulan senin yüzünden canımı sıktın. Ben de bağırıyorum. Bağır, bağırdığım için de şimdi bu canavarlar bize gelecek. Deminden beri senin susmanı diyorum. Susmuyorsun. Ulan beni de bağırtıyorsun falan. <laughs> Hani o güzel komik bir sahneydi. Ben orada güldüm aslında. Böyle bir şey bir insana böyle şey e, yakalıyor bir yerden yani. Ee, ve şey yani karakter e, dizaynı yani zaten kara dizayn bu e, genellikle eserde mangada hiç böyle yani nasıl desem e, geri kalacak bir şeysi yok. Bir tık hatta Ichizoichi'deki belli karakterlerin e, ilham e, kaynakları bir tık Gachiakuta'da olduğunu düşünüyorum. Ichizoichi de çok sevdiğim, takip ederek okuduğum bir manga. Shonen Jump'ta şu an birinci sırada zaten. E, ve <clears throat> e, Enjin'de bir görüyorsun ki aslında onun böyle bir şey, adı neydi Türkçe? Parapluie. E, yağmur koruyucu. Şemsiye, şemsiye. Yağmur koruyucu diyebildim. Wow. <laughs> Şemsiyesi e, normal bir şemsiyesi var ve görüyorsun ilk aslında bu dünya ile alakalı e, magic yani yani güçler nasıl kullanılıyor ve bakıyorsun aslında o şemsiye oldu makina yani. Adam mesela şey böyle sarımsı yıldırım ve inanılmaz impact tesirler yaparaktan darbe vuruyor vesaire. Orada diyorsun wow güçlüydü ve efektler çok güzel, aksiyonlar güzeldi yani animasyon anlamında geri kalacak hiçbir şey yok. Bir tık animasyonu konuşmuşken bana şey gibi geliyor. İlerleyen bölümlerde de ya ilerleyen dakikalarda bunu görüyoruz.
Sanki bana manga daha pis, pis geldi. Pis derken ortam olarak. Hani çöp şehir ya. Çöpün e, çöpten oluşmuş bir şehirde olduğunu mangada daha iyi hissediyordum. Hani o çöpün içerisine pis kokmaları, bir ara ondan sonra Rudo hani çöp yemesi falan. E, daha o iğrençlik hissiyatı mangada daha bariz, aşikar. E, bir o var. Belki de şey yapmadım ama animasyon olarak diyecek bir şey yok. Birinci bölümde olmaması normal. Çünkü zaten gösterilecek bir şey yoktu. Ama burada Bonus Movie zaten e, bizlere bayağı gözüm, bayağı gözümüze dolduracak yani. Ve onu da e, öyle de görünce bu sefer tabii diyorsun ki şey, her karakter bir itemi değiştirebiliyor. Ve e, tam hani iyilik yapacakken aslında Enjin iyi bir karakter de ama orada e, bir Rudo kendisini savunurken şey dedi, öyle bir uzaktan bakıyor, ulan sanki parmağımı doğru bir yere yakalamışım gibi. Hani Rudo hakkında konuşuyor. Aynı Gojo'nun şey yapmış olduğu gibi. E, adı neydi? Çocuğun ismini unuttum. Itadori'ye yapmış olduğu gibi. Itadori diyor ya hani o hani Sukuna parmaklarını diyorsun. O sen güçlüsün, iyi bir sağlam bir karakter olacaksın misali. O da birazcık öyle. Ve işte şey biraz da kifayetsiz tarafı da burada onu zincirliyor, sürüklüyor ve zincir, zincirleyip sürüklerken onu bir yere salıyor. Kendisi yok oluyor. Ve orada bir bakıyorsun bir grup grup insanlar var diyor. Aa diyor sen kıyafetlerin değişik falan. Sen yukarıdaki şehirlerden mi geliyorsun? Oo bir de seni böyle bağlamışlar falan. Hiç olmamış falan tarzında. Onunla, onu kurtarıyor. Rudo zannediyor ki iyi insanlar meğer onu daha kötü bağlıyorlar. Kendi parça pinçik edecekler. Her parça organlar, organlarını satıp para kazanacaklar. Böyle iğrenç insanlar. Ya o zaten o sürpriz efekt her zaman oluyor o. Ne yaparsan yap. Hani normal bulunduğu durumundan daha iyi olacak olacakken daha kötü olduğu böyle bir şey, twist efekti her zaman insanı böyle şey yapıyor, şaşırtıyor. Ve burada hani ya Rudo karakteri üzerine o bağırmaları inanılmaz, gözün üzerine zoom yapmaları bayılıyorum yani. Sesin sesi de çok güzel bulunduğu yani Bak Bakugo çarpı beş gibi bir karakter ve şey de bir çocuk yani aslında. Rudo karakteri beyaz siyah da değil, gri yani. Herkes yani yukarıdakilerini de eleştiriyor, aşağıdakilerini de eleştiriyor. Diyor ki bu sefer yukarıdan indim. Aynı e, konuşmalar, muhabbetler, sözler. Aşağıda indim. Aynı konuşmalar, sohbetler falan. Ulan diyor yukarıdakinin de kulaklarına bok var, sizin gözünüzde bok var falan tarzında hani hiç böyle laflarını da esirgemiyor ve hani o zoom, o bakışlar, o yani S E O'nun o sesin üzerindeki her cümlenin belli bir noktalarda hani baskısı müthiştir gerçekten. Çok bayılıyorum yani, zevk alıyorum. Zaten Rudo karakteri çok Yani lokomotiftir esasında yani. Çok bağlayıcıdır Rudo yani, mangada da öyleydi. Ve yani o akabinde ne oluyordu? Ha, akabinde diyor ki neyse diyor, seni diyor satacağız diyor. Senin her parçan bir alt, altın değerinde ama ölme diyor bari. Al bir bok çöp bir şeyler ye. Sen şimdi tepeden geldiğin için bunu da beğenmezsin. Diyor ki ah ben, ben şey alışık olarak yediğim şeylerden çok daha güzelmiş falan yiyor. Ha, çöpteki adamlar bile şaşırıyor. Ulan diyor pis bokumuzu yiyor falan hesabı. Ve orada e, orada hani hepiniz hani Japonca şey vardır ya, koitsumo moitsumo, hani hepiniz tümden aynısınız cümlesi bağıra bağıra ve bağırdığında hop Enjin de haklı çıktın çünkü uzaktan da bakıyorken e, hop manifesto ediyor süper güçleri. Ve Rudo aslında e, şimdi biliyoruz ki zaten birinci bölümde de hani her itemin bir ruhu var. Ne kadar ehemmiyet, ne kadar dikkat, ne kadar ilgi verirsen o kadar ruhu çıkar demişti onun böyle babalığı Ludo'nun. E, burnu da kaşınıyor. Ve mesela Enjin'de bir item işte şey işte şemsiye var. Diyorsun ki Ludo, Ludo'da nedir? Rudo hani eldiveni ama eldivenin de özelliği eldiven bütün dokunduğu itemlere o gücü verebiliyor. Ve burada çok enteresan oluyor çünkü birden e, şey gibi e, şey gibi düşünebilirsiniz. Hani nasıl Sakamoto Days'in ilk bölümleri, yani Taro Sakamoto'nun kombinide olması özellikle ve onun öldürmeme üzerindeki yemininden mütevellit ve e, katliam özelliğine bakıldığında her türlü böyle hani silgisinden, kaleminden, lastiğinden böyle acı bir şeyler yapıp bir aksiyon sahnesi sunuyordu ya, birden o kombini sana şey geliyor. Koca böyle bir park alanı gibi geliyor. Dolayısıyla Ludo'da da böyle, çünkü bir çöplük ortamında her türlü item var. Çünkü orada zincir alıyor, zincire dokunduğu gibi zincirler böyle dikenli, pikli oluyor böyle. E o var. Ondan sonra adamlar da diyor ha tamam diyor, bir item değiştiriyor. O da zincirmiş. Tekerleği alıyor eline. Tekerlek de büyüyor, pikliyor. Zaten orada şey arası geçişi de güzel yani. Orada Ludo'nun e, düşmanları diyor ulan diyor onunla mı değiştiriyor? Enjin de orada şey kahkaha atıyor. Ulan diyor tam adamımı bulmuşum birader falan. Ne güzel de gözlerim var. <laughs> Hadi güzeldi o böyle. O birisi seviniyorken birisi ölü hayatından korkuyor falan. Ya çok güzel şeyler oldu orada tabii. Ee, Ludo'yu da hani çıldırtmadan da e, orada Enjin geliyor, engel oluyor. Diyor bütün sorularına cevap vereceğim Rudo. Ama diyor cevap vermeden önce gel bizim takıma gel. Ee, takımda biz temizlikçiyiz böyle hani Temizlik yaparız işte, muhtemelen düşmanları öldürme falan, iyi insanları ekibe, güçlü insanları ekibe barınma falan tarzında. Rudo bakıyor bakıyor. Hayırdır gelmeyeceğim. <laughs> Bir de bitirici de güzel yani. Ama evet yani ikinci bölümde çok şey oluyor. Manga gibi zaten. Manganın başlangıcı da böyleydi. Ee, bence hani şey yani süblimineden bahsedilmez ama çok güzel yansıtılıyor. Çünkü zaten manga çok güzel. Ve demiş olduğum gibi yani burada bir sorum hani manga okuyanlar için acaba size manga daha mı böyle o çöp şehrin daha fazla çöp hissini hissettiniz acaba? Yani animeden bana daha şey geldi yani. Ee, anime daha sığ geldi. Daha güçsüz geldi o yön. Ama demiş olduğum renk paletleri de bana birazcık renkli de geliyor. Yani hani o canavarlar, canavarların olduğu renk şehrinden ziyade çok böyle birazcık da en, yani hareketli bir renk paletleri de kullanıyor. Tamam gri demiyorum. Şimdi birçok renkler gri ama açık renkler e, bayağı enerjisi dolu bir renk paletiyle kullanıldı. Acaba onunla mı alakalı? Çöp hissiyatını çok hissetmiyorum yani. Karanlık, dramatik, pis hissiyatını renk e, paletlerine hissedemedim. Bilmiyorum sizde de mi aynı şey? Manga okuyanlar e, bana yazarsa sevinirim yorumlarda. Ve sizler hani mangayı keşfetmemiş biri olarak ne düşündünüz? Yani baştan size sardı mı? Sevdiniz mi? Devam edecek misiniz? Bunlar da e, yani yazınız. Zaten yorum kısmı ondan, onun için vardır. E, yani video sonrası iletişim olarak da görebilirsiniz. E, diyeceklerim bu kadardı. E, teşekkürler. on üç bin aboneye hızla yaklaşıyoruz. Umarım böyle bu yakın bir ay içerisinde de on beş bin abone de yapmak isterim. Eğer bu kanalımı seviyorsanız ondan dolayı birazcık da ön planda tutabilmek adına e, like yani like atmanız, paylaşmanız, yorum atmanız çünkü her zaman ön planda tutacaktır. Ve tabii ki de ağızdan kulağa, kulaktan ağza kankilerinizden bahsetmeniz her zaman çok yararlı olacaktır. Ve bunu yapan herkese müteşekkirim. Maddi manevi destekte bulunanlara da çok teşekkür ederim. Çünkü üyeliklerimiz de var. Canlı yayınlar da yapıyorum. Oyun kanalım da var, Bu Güzelsoy Games. Orada hani kalabalık oluyoruz. Ee, e, bağış atanlar var. E, üyeliklerde hani ilk üyeliğim yedi buçuk T L sadece. Hani birazcık da e, küçük de tutuyorum. Bazı insanlar geliyor çok da üyelik de hediye ediyor. Hani en azından onlara da özellikle teşekkürlerimi de sunduktan sonra Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Gachiakuta ikinci bölüm incelemesiydi. Ee, ve Dragon Ball candır. Son Goku'nun enerjisi sizde olsun ve Rudo gibi hayata bağlı kalalım. Ciao.